Herkese merhaba. Bu videoda Oba Makarnacılık'la ilgili konuşmaya çalışacağım. Oba Makarnacılık halka yeni arz olmuş şirketlerden biri. Yaklaşık 4 ay önce 1 Mart 2024 tarihinde halka arz ediliyor. Halka arz fiyatı 34,24 liradan halka arz ediliyor. Şu anki fiyat 36 liraya düşmüş durumda. Halka arz fiyatının gerisine düşmüş durumda. O zaman halka arz edilirken bir kısım ortak pay satışı gerçekleşmiş. Bugüne baktığımızda ise şurada akıştan görebiliriz. Bugün düşen fiyatlardan Alp Invest yatırımın, yani hakim ortağın, ana ortağın bu düşen fiyatlardan geri alım gerçekleştiğini görüyoruz. Benzer bir şey aslında %20 olarak halka arz edilmişti Oba Makarnacılık. Benzer bir şeyi ben Twitter'da yazmıştım Ebebek'le ilgili. %20 halka açıklığı vardı. Fiili dolaşım oranı %19,90'a düşmüş durumda. Ebebek'te de bu tarz bir durum var. Ana ortak hisse geri alımı yapınca bu tabii bu fiili dolaşımdan çıkartılıyor. Dolayısıyla burada fiili dolaşımda bir azalma görüyoruz. Ortak alımı oldukça fiili dolaşımdaki oranın da azaldığını göreceğiz. Şimdi Oba Makarnacılık ne iş yapar vesaire, tabii makarna işi yapıyor haliyle. Makarna konusunda çok büyük bir devden bahsediyoruz aslında. Küresel makarna ticaretinin tamamının %7,4'ünü Oba Makarna gerçekleştiriyor. Türkiye'deki üretimin %25'ini gerçekleştiriyor. Makarna ihracatında dünyada bir numara İtalya, 2 numarada ise Türkiye yer alıyor. Sunumda bunlara yer verilmiş. Türkiye'deki çıkan ihracatın ise 3'te 1'ini Oba Makarnacılık yapıyor. 100'den fazla ülkeye ihracat yapılıyor. Yani çok ciddi bir aslında hacimden bahsediyoruz. Mesela hacimden bahsederken şöyle bir bilgi paylaşmışlar. Günlük 3000 ton buğday, 2000 ton makarna üretiliyor. Ve bu 3000 ton buğday da mesela 120 kamyona denk gelen bir aslında hacmi mevcut. Yani çok ciddi üretimlerden bahsediyoruz. 2024 yılının başı itibariyle 506 bin ton olan makarna üretimi 585 bin tona çıkmış durumda. Bir de 2019 yılında başladıkları noodle üretimi söz konusu. Burada büyümeyi hedefliyorlar. 2023 yılı itibariyle de Avrupa'nın en önemli noodle üreticisi, üretim tesisi haline geldiklerini söylüyorlar. Sakarya Hendek fabrikasında ilk olarak şirket Gaziantep fabrikasında büyüyor. Daha sonra Sakarya'da da fabrika açıyor ve burada da büyümeyi sürdürüyor. İki fabrika ile birlikte çok ciddi bir üretim kapasitesi olduğunu söyleyebiliriz. Burada sunumda da yıldan yıla gelişimini görüyoruz. Satış içerisinde noodle payı şu an düşük. 2022 verileri bunlar. Şu an düşük. Ancak ilerleyen zamanlarda artması bekleniyor. Belli sunumlarda, fiyat tespit raporlarında vesairede oralara bakabiliriz. Yani baktığımızda dünya çapında istikrarlı olarak küresel makarna pazarının büyüdüğünü görüyoruz. Covid etkisiyle bir Ciddi bir büyüme var, sonra bir düşüş görmüşüz. Ancak 2029'a kadar yıllık bileşik büyüme oranının %5 olması bekleniyor. Buradan da ciddi aslında bir pay Oba Makarna'ya ait olduğu için benzer bir büyümeyi onlarda da görmemiz mümkün. Şimdi burada Türkiye'deki makarna ihracatı gösterilmiş. Yıldan yıla dolar bazlı, pardon ton bazlı nasıl arttığını görüyoruz. Pazar payını da Türkiye'nin ihracatta arttırdığını görüyoruz. Videoda başlarında söylediğim gibi Türkiye İtalya'nın ardından ikinci sırada yer alıyor ihracat konusunda ve bunun da çok büyük bir kısmını aslında Oba Makarnacılık yapıyor diyebiliriz. Burada belli işte noodle'a dair vesaire bilgiler verilmiş. Halka arz edildiğinde indirgenmiş nakit akımı analizinde gelecek beklentileri paylaşılmış. 2024 yılına dair dolar bazında 78 milyon dolarlık bir FAVÖK beklentisi paylaşılmış. Yakın zamanda da aslında 16 Mayıs'ta ünlü tekrardan bir beklenti raporu yayınlamış. Orada bilgiler paylaşılmış. Mesela Noodle tarafında büyüme beklentisinden bahsedilmiş. %11'lik yeni makarna kapasitesiyle birlikte yıllık bileşik büyüme oranı olarak %11'lik bir sonuç öngörmüşler. Ve buna dair de aslında belli beklentiler sunmuşlar. Burada beklentilerine baktığımız zaman 2024'te 76 milyon dolarlık bir FAVÖK beklentileri var. Daha sonra 86 ve 99 olarak da bunların arttığını görüyoruz. Yani %14, %16 düzeylerinde arttığını görüyoruz FAVÖK oranının. Ama bu yıla dair şurada bakarsak 78 beklenmiş fiyat tespit raporunda, daha sonra gelen raporda ise 76 sonucunu görüyoruz. Şimdi ilk çeyrek bilançosu açıklandı. Açıkçası FAVÖK tarafında bir düşüş var. İşte bunun nedenlerine bakarsak genel yönetim giderlerinde, pazarlama giderlerinde artış görüyoruz. Mesela dipnot 17'ye gelelim. Mesela dipnot 17'de ilgimi çeken genel yönetim ve pazarlama giderlerinde şüpheli ticaret alacak karşılığı ciddi oranda, geçen sene böyle bir kalem yokken bu sene şüpheli ticari alacak karşılığı olarak 35 milyon lira ayrılmış. Bu gider yazılmış. Burada ciddi bir gider farkı oluşuyor. İşte temsil ve ağırlama giderleri vesaire, buralarda ciddi artışlar var. Bu artışların sonucunda da esas faaliyet karında ve FAVÖK'te daralma görüyoruz. Dolayısıyla aslında burada bir %12'lik bir FAVÖK marjı paylaşılmış. Bu marjın biraz daha aşağıda gerçekleşmesi beklenebilir. 78'den 76'ya düşen bir FAVÖK beklentisi var dolar bazında. Belki biraz daha aşağılara gelebilir diye düşünüyorum açıkçası. Ama biz yine de buradaki FAVÖK beklentisini ele alabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi mesela ona ele alıp bir sonuç çıkarmaya çalışsak.
Hesap makinesini açıp mesela 75 diyelim, hadi düz hesap olsun. Şimdi bu tarz şirketler rakip analizlerine de bakabiliriz isterseniz ama çok farklı sonuçlar çıkacaktır. Genelde gıda şirketleri 8-10 FD bölü FAVÖK civarında fiyatlanabiliyor. Bu şirketin büyümesi dolar bazlı yıllık işte %10 civarında bir birleşik büyüme beklentisi mevcut. Yani 8-10 FD bölü FAVÖK civarında fiyatlanması normal karşılanabilir diye düşünüyorum. Alt şeyden alıp işte 8 ile çarpsak 600 milyon dolarlık bir sonuç çıkıyor. Bunu da dolar bazlı şu an net nakitte şirket 17 milyardı galiba. Net nakit, pardon 17 milyar diyorum, 1.7 milyardı. Bu da 52 milyon dolara geliyor. Eksi dedim pardon. Artı olacak. 52 dediğimizde 652 milyon dolarlık bir aslında sonuç çıkıyor. Bugünkü piyasa değeri 514 milyon dolar. Yani %26'lık bir getiri potansiyeli sunar eğer 8 FD bölü FAVÖK'te fiyatlarsanız. 10 FD bölü FAVÖK'te veya vesaire fiyatlarsanız da daha yüksek getiri potansiyelleri sunar. Şimdi buradaki önemli olan şey bir takip etmek gerekiyor şirketi. 76 milyon dolar yıl sonu hedef FAVÖK belirtilmiş Ünlü tarafından hem fiyat tespit raporunda hem de daha sonra yayınladıkları hedef fiyat raporunda. 4,5 milyon dolar ilk çeyrek FAVÖK şirketin, yani 76 rakamına göre epey aşağıda kalmış. Ancak daha sonraki çeyreklerde daha hızlı artışlar görebiliriz. Mesela ilk çeyrek 131 milyon dolarlık bir satış gerçekleşmiş. Yıl sonu beklentisi şirketin 657 milyon dolar. Burada da aslında ilk çeyrekte düşük bir performans görüyoruz. Önemli olan düşük bir performans görüyoruz ama geçen seneye göre de %9'luk bir artış var. Mevsimsellik vesaire olabilir. Sonraki çeyreklerde sonuçları göreceğiz. Ünlü de bilançolar geldikçe tekrardan rapor sunacaktır. Ben açıkçası burada hedef fiyata vesaire çok takmıyorum. İlgilendiğim yer orası olmuyor. Hem raporu okuyup şirketin gelecekte neler bekliyor bu şirketi ona bakmaya çalışıyorum. Hem de burada en önemsediğim şey ciro ve FAVÖK tahminleri oluyor. O FAVÖK tahminine göre kendi aslında hedef fiyatımı çıkarmaya çalışıyorum. Oba Makarna ile ilgili 2020 yılında Covid nedeniyle şirket aslında yani dünya makarnacılık diğer şirketlerde muhtemelen benzerdir. Makarna sektörü ciddi bir büyüme gerçekleştirmiş. Ondan sonraki yıllarda biraz gerileme var ama yıldan yıla tonaj bazında bir büyüme görüyoruz. Şirket yatırım yapmış, fabrikasını büyütmüş, ek bir kapasite yaratmış, kapasitesini ciddi oranda kullanıyor, satışa dönüştürebiliyor. Dünya ticaretinde, makarna ticaretinde çok ciddi bir payı var. Dolayısıyla büyük dev bir şirket diyebiliriz. Borsa İstanbul'da böyle şirketlerin olması güzel.
Açıkçası çok küçük şirketler yerine bu tarz şirketlerin gelmesini daha olumlu karşılıyorum. Şirketin işlerine baktığımızda işte %10 civarı yıllık bir büyüme beklentisi mevcut. İşte noodle tarafında bir hikaye mevcut. Mesela Asya pazarında işte noodle vesaire buralarda giriş yapılabilirse daha yüksek fiyatlarla satış yapıldığı yazılmış mesela sunumlarda. Oralarda biraz daha yüksek FAVÖK marjları çalışılabilir. Pazarlama alanları, pazarları büyütülebilir vesaire. Buralarda bir hikaye yazılabilir. Sonuçları görmek gerekiyor. Yeni halka arz olmuş bir şirket. Temkinli yaklaşmak gerekiyor. Sonuçları görmeden hani çok ben bir şey söyleme taraftarı değilim. Ama bu bilgiler ışığında açıkçası sonraki bilançoları takip etmeye çalışacağım. Ünlünün belirttiği hedefler ne derece tutuyor ona bakmaya çalışacağım. Fiyat tespit raporunda gerekse bu şeyde Ciro ve FAVÖK dolar bazlı ne derece tutmuş onlara bakmak gerekiyor. Onun sonucunda da bu projeksiyonlar tutuyorsa ileride bizi ne gibi bir şirket bekliyor, fiyatlaması nasıl olmalı vesaire onlara bakılabilir diye düşünüyorum. Bugün bu videoyu Oba Makarnacılık hakkında konuşmak istedim. Beğenip abone olursanız memnun olurum. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim.